Elimiz ayağımız tozun kirin pasın içinde. Leş gibi terledik arkadaşlar. Arabayı gömdük burada. Lastikleri indirince araba çıktı bak. Dur bakayım Kadir. Dur. İnik lastikteyiz arkadaşlar. Devam et Kadir.
Nereye?
İnik lastiğin farkını da görsünler. Al ileri. Bak araba hiç zorlanmıyor, batmıyor. Görüyor musunuz?
Kendisi geliyor.
Kendisi gidiyor değil mi?
Gaza basmıyorum.
Bekle. Bak bu lastiği biraz fazla indirmişiz Kadir. Bu patlak gibi olmuş.
Önemli değil.
Nasıl, inik lastikle zorlanıyor mu?
Harika.
Böylece bir arkadaşlara da eğitim vermiş olduk.
Aynen.
Evet, inik lastikle araç batmaz. Kadir çık şöyle tepeye. O eşelediğimiz yeri es geç. Eşelediğimiz yerin yanından geç. Gördünüz mü arkadaşlar? Lastiğin inik olması araca hayat veriyor. Geç.
Doya gel.
Çık tepeden gel.
Doya gel gel. Gidelim, bir şey zorlamayalım. Gel.
Tamam, şuradan bir tur atsaydım bari. Şöyle soldan git.
Orada aşağı inelim orada.
Soldan kaptır git hadi. Ya git soldan turla. Bakın arkadaşlar, inik lastikle aracınız batmaz. Araba palet görevi görüyor. Bak nasıl az önce eşeleyerek çıkan araba şimdi yürüyerek gidiyor. Kadir gazla git bakayım. İstediğin yerden git. Tozutmadan. Lastiği indirmek hayat kurtarır. Şurada mahvolduk. Araba komple oturdu. Ah. Kadir'im şu tepeden de bir çıkar mısın? Hazır lastikler inmiş. Of, mahvoldu. Ayaklarımızın içi kum oldu anasını. Sağ ön lastiği biraz fazla indirmişiz. Patlak gibi. <laughs> Sağ ön lastik çok inik lan. Yarıdan fazla inik o lastik. Gazla. Tamam, devam et. Çık geri gidelim hadi. Lastiklerimizi şişirelim. Evet, basınç ölçer olmadığı için lastikleri biraz, bu lastiği çok indirmişiz. Şuna bak. Yerde oturuyor. Oğlum fena inmiş lan. Ama batmadı, gördün değil mi?
Evet.
Çek benim elimi falan, pislikleri de çek. Üstümü başımı da çek. Geleyim oraya.
Evet. Murat abim haline bakın. Böyle.
Her taraf
Toz, toprak. Ama
tatlı tatlı girmenin acı acı çıkması var değil mi Kadir?
onun sayesinde kumda gitmenin tecrübesini yaşadık.
Evet. Lastik havası şişikken batıyorsun, indirdiğinde çıkıyorsun.
Evet. Çıkıyoruz aynen. Teşekkür ediyorum Murat abi.
Bizde kalın arkadaşlar. Saim Usta teşekkürler.
Teşekkürler Sayın Ustam.